Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Barış. Hepiniz yepyeni Brawl Stars videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün harika bir kutu açılım videosu yapacağım arkadaşlar. Videoya geçmeden önce 2 saniyenizi ayırıp kanalıma abone olup videoya like atarsanız sevinirim. Hemen videoya geçelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 20 tane ücretsiz, bir tane büyük kutum var arkadaşlar. Dükkana geliyorum. Dükkanda arkadaşlar şurada gördüğünüz gibi bir tane mega kutu, bir tane ise büyük kutu alacağım özel tekliften. Ondan sonra kupam tike yetmiyor ama onu bir sonraki videoda alacağım. Şunu hemen şöyle alıp arkadaşlar hangi karaktere versem, ben bunu Mortis'e vereceğim. Hemen Mortis'e verdim. Şuradan gelip arkadaşlar ilk kutumuzu açıyoruz. Bir şey vermedi arkadaşlar. Hemen buradan hızlıca açmaya devam ediyorum. Burada oranımı yükseltirsem mega kutudan çıkartabilirim diye düşünüyorum arkadaşlar. Evet, 200 tane jeton katlayıcı verdi. Hemen şöyle açmaya devam ediyorum. Vermiyor abi bir şey. Hemen şuradan büyük kutuyu açıyorum arkadaşlar. Bundan da bir şey vermedi. Yine ücretsiz kutular açmaya devam ediyorum. Bir şey vermiyor. Son 12 tane. 11 tane kaldı. Bunlarla hemen oranımı yükseltmek istiyorum arkadaşlar. Böyle karakterlere de seviye geliyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ben böyle çok rahat hemen kupa kasarım epey bir. 12 elmas verdi. Güzel güzel. Hemen bunu da açtım. 27 de elmasım olmuş. 3 elmas daha verdi ve 30 elmasım oldu arkadaşlar. Ve Darryl verdi arkadaşlar. Darryl verdi. Mükemmel Darryl verdi. Çok sevdiğim bir karakterlerden birisi arkadaşlar. Seviyorum ben Darryl'ı. Hemen şöyle geri kalan da açmaya devam ediyorum. 200 tane daha jeton katlayıcı verdi. Hemen buradan 3 elmas daha verdi arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Darryl'ımızı çıkarttık. Hemen buradan geliyorum dükkan arkadaşlar. Buradan ilk olarak <clears throat> büyük kutuyu açacağım. Hemen şöyle bastım. Bastım tekrar ve 3 yazdı. Bakalım bir şey vermedi arkadaşlar. Yine jeton katlayıcı verdi. Ve mega kutuya geldik arkadaşlar. Sıra mega kutuda. Bakalım mega kutudan bir şey verecek mi? Hadi. Hadi. 5 yazdı ya. Uçara toplam 4 tane mega kutu açtım. 4'ünden de bir şey vermedi. 5 elmas verdi buradan.
Şuradan bir bakayım. 40 elmaslık yokmuş. Neyse arkadaşlar, Darryl geldi. Yeni karakter Darryl'ımız hayırlı olsun. Bir tane de olsa karakter çıkartabildik. Hemen Darryl'ı arkadaşlar kasacağım şöyle. Hızlıca hemen maça gireyim arkadaşlar. Ve Darryl'ı deneyelim. Zaten ben bunu biliyorum. Güzel bir karakter. Hemen şuradan bir... Sen bir gelsene ya. Aldık onu. Burada da bir Darryl var da ah. Bilgisayar kastı. Buradan hemen bundan faydalansam iyi olur. Aa ya. Alsaydım iyi olacaktı da. Neyse. Şimdi onlar yesin birbirini. Onların ikisi de birbirini öldürdü arkadaşlar ve ilk elden birinci oldum Darryl'la. Hemen 10 kupamızı aldık. Buradan da 44 88 tane jeton geldi arkadaşlar buradan da. Hemen bu kutumuzu da şöyle açalım. Buradan bir bakayım hangi karakterlere yükseltme gelmiş de. Aa, Mortis'i ben hemen yükselteyim. Mortis'i de seviyorum. Hemen yükselttim onu öyle. Poco var, Colt var, Bo var. Bo'yu da yükselteyim. Bo'yu seviyorum. Yüksek karakterler de yok. Hemen bir maça daha giriyorum arkadaşlar Darryl'la hızlıca. Olduk. Bakalım ikinci el neler yapabileceğim. Ha, sen bir gelsene ya. Burada bir tane Bull var. Aa, kaç. Gel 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 üstüme gel. Ben sana uzaktan vururum fazla ama sen bana vuramıyorsun o kadar. Oradan da bir Jackie geldi. Hemen Jackie'yi de almak istiyorum, alamadım. Ultiyi bassam mı diye düşündüm ama basmayacağım ultiyi. Kaçtı. Ya ben sana uyuz oldum ya. Ben sana uyuz oldum. Gel şuraya bir ya. Aldım onu. Hesaplaşmaya kaldık arkadaşlar. Hemen o adamı bir bulayım. Neredesin? Aha burada. Gel. Gel.
Hop. Oynayacağım seninle, öldürmeyeceğim, oynayacağım. Bu da çok ölmeye meraklıymış herhalde. Dibime giriyor. Biraz oynamak istedim ama dibime girdi. Ben de öldürdüm. Yine birinci olduk arkadaşlar. Bakalım. Yine 88 jetonumuzu aldık. Açabiliyoruz mu? Ve bir tane daha açabiliyoruz arkadaşlar kutudan. Hemen şöyle o kutuyu da açtım. Bir şey vermedi. Şuradan bir de oranıma bakacağım arkadaşlar. Mega kutudan. Bakayım bir orana. Efsanevi 0.1. Çok düşük. Ama olsun arkadaşlar. Yine kutu biriktirip kutu açılım videoları yapacağım arkadaşlar. Bu video bu kadardı. Beğendiyseniz beğen tuşuna basıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Stranded in the open, dried out tears of sorrow, lacking all emotion, staring down the barrel, waiting for the final gates to open.
To a new tomorrow, moving with the motion, following the light that sets me free.